YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte macbook mail imza ekleme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte MacBook'ta mail uygulamasına kendiniz gidiyorsunuz. Ayarları seçin, sonra imzaları tıklayın. Sol sütunda burada bir tane imza atılacak menüden tıklıyorsunuz ve belirleme yapın. Yani siz imza eklemek istiyorsanız MacBook'unuzda ekranda bahsettiğimiz adımları takip etmeniz gerekiyor. Yani burada daha önceden yapılmış herhangi bir imza olabilir. Ya da burada işte imza atmanız istenirse ona göre atabilirsiniz. Ekranda bahsettiğimiz adımları, yani imzaya eklemek istiyorsanız bu kendiniz işte mailinizde görünsün. Herhangi bir işte dosyada da olabilir, imzanızı sadece seçebilir ve imza ekle menüsünden kolaylıkla bunu yapabilirsiniz MacBook'ta. Önemli olan ekrana bahsettiğimiz adımları takip etmenizdir. Mail uygulamasındaki imza bölümünü açmanız yeterli olacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.